Yaklaşık iki yüz Hindu milliyetçisinden oluşan bir çete, Hindistan'ın doğusundaki Chhattisgarh eyaletinde ibadet hizmeti düzenleyen bir ev kilisesine saldırdı. Saldırı sonucunda pastör ve en az iki inanlı yaralandı.
Hristiyan zulüm gözlemcisi Uluslararası Hristiyan Kurumu, Sanjith Ng adlı kişinin liderliğini yürüttüğü çete tarafından Kondagaon bölgesindeki Odagoan köyünde yer alan bir kiliseye saldırı düzenlendiğini bildirdi. Uluslararası Hristiyan Kurumu ibadet hizmeti devam ederken Sanjith Ng'nin içeri girerek Pastör Hemanth Kandapan'ı ve cemaat üyelerini darp ettiğini açıkladı. Öfkeli kalabalık müjdeyi paylaşmaları nedeniyle pastörü ve bir inanlıyı acımasızca dövdü. Saldırının ardından yaralananlar hastaneye kaldırıldı. Aşırılık yanlısı grup Hristiyanları ibadet etmeye devam etmeleri halinde öldüreceklerini söyleyerek tehdit etti. Hristiyanlara yönelik saldırılar, radikal Hindu grupların iki bin yirmide ülkedeki aşiret gruplarını ve yerli halkın Hristiyanlığı kabul etmesini durdurmak adına kampanya başlatmasıyla arttı. Bu gruplar Hristiyanlığı benimseyenlerin eğitim ve istihdam olanaklarından mahrum bırakılmasını talep ediyor. Yerel inançlara sahip olan çoğu kabile kendini Hindu olarak tanımlamıyor ancak yetkililer tarafından Hindu olarak kabul ediliyor. Eylül iki bin yirmide kabile üyeleri Hristiyanlara ait on altı evi tahrip etti. Saldırı sonucu köydeki Hristiyan kadınların çoğu ormanlara kaçmak zorunda kaldı. Hristiyanlar Hindistan nüfusunun sadece yüzde iki virgül üçünü oluştururken radikal Hindu milliyetçilerinin saldırılarında artış yaşandı.